Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey yapmıştım. Bunun seslisini çekiyoruz ve birkaç ayrıntı ekledim. Karakterini seç. Ben bunlardan şu Legendary'yi istiyorum. Bu arada bunu bir arkadaşım yaptı. Yani sürpriz alacak. Böyle bir şey yapmış. Hadi seçelim. Acaba bu ne böyle? İlk bunu açmak istiyorum. Ayağım sarısı Legendary. Hemen bekleyin. Arkadaşlar. Sizin için harflerini netleştireceğim. Şöyle birazcık net olmamış harfleri. Bakın. I, M sarısı Legendary. Evet. Çok güzel. Şimdi karakterimizi çıkartıyorum. Şöyle. Ay. <laughs> Böyle bir şey. Evet. Şimdi şuna bakıyorum. Çok güzellik. Neyse. Şimdi ben ilk arkadaşlar gözünü halletmek istiyorum. Bu yüzden gözünü olmuş olabilir. <gasps> Buldum arkadaşlar. Gözünü yıkamamış ve gözüm mikrop kapmış olabilir. Bu yüzden suyla yıkayacağım. Hemen suyumuzu alalım şöyle. Elimde tutuyorum. Aldım. Ah, gözü yakında iyileşir. Ama yakında. Şimdi değil. Hemen bunu geri yerine koyalım. Tamam. Şimdi buradan neyi seçsem? Şimdi ben aslında kulağını halletmek istiyorum. Kulağı yine yakında iyileşir. Hadi o zaman. İğnemizi ve ipimizi aldık. Dikmeye başlayalım. Hala deniyorum arkadaşlar. Tamam. Bu da hazır.
Şimdi tek bir şey. Eyvah. Olamaz. Gözü galiba iyileşiyor. Oh hayır. Eğer bir şeyde gözü iyileşirse arkadaşlar hızlıca bu yırtılma şansı çok yüksek legendary'lerden. O yüzden çok korktum. Ve buradan bunlar da düşebiliyordu. Ay. Neyse. Şimdi yanağı için pudra tabii ki. Pudramızı aldık. Hemen şöyle sürelim. <laughs> Hop. Ay. Düştü pudra. Hemen onu elimde tutabilirsem. Tamam. Hadi şöyle bastır bastır. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Çok güzel. Yumuş. Squishy gibi. Ama aslında bu birazcık süssüz. Bunu birazcık süslemeliyiz. Öncelikle bu kadar kötü göründüğü için ben bu yeri süslemek istiyorum. Onun için bir toka kullanacağım. Hemen sıkalım. Tamam. Şimdi birazcık da şu yerlerine saç eklemek istiyorum. Hemen şöyle koydum. Bir tane daha saç aldım yanına. Dön arkadaşlar hemen takmak için. Evet. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi başka ne yapalım? Buldum. Şu yerine bir kalp yapalım. Buradan malzemelerimi aldım. Şöyle şurada şeyim, fırçam var. Şurada da bir şeyim var. Böyle pudra gibi bir şey var. Hemen şunu sürelim ki sağlam olsun. Tamam. Bunu yerine koyalım.
Ve bununla yapmaya başlayalım şu yerine. Tamam, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, birazcık uzun sürdü ama yaptım. Şu yerine böyle çizgili bir şey almak istiyorum. Bu da bende var. Böyle bir şey hemen takalım. Ben taktırayım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Bu videodan bu kadarlık olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sarışın, sen de bir şey demek ister misin? Evet, isteyim. Konuştu. Neyse de konuşmasına devam etsin. Elif İlhan'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Benim için like atıp abone olur musunuz? Bye bye. O zaman bye bye.